Sevgili seyirciler merhaba. Bir Aday Masası programında yine karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Büyük Birlik Partisi Bursa 1. Bölge Milletvekili Adayı Sayın Kemal Akyıldız. Sayın Akyıldız, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siyasette yeni bir isimsiniz, iş adamı kimliğiniz var. Ben sizi tanıyorum ancak seyircilerim sizi tanıyor. Kemal Akyıldız kimdir diyelim, oradan yavaş yavaş başlayalım isterseniz.
Evet, şimdi Kemal Akyıldız kimdir? Kemal Akyıldız 1961 yılı Orhan Gazi doğumlu. Mübadele
Göçmeni, dedeleriniz.
gelmiş göçmeni Bir Türk vatandaşıyız. Şimdi tabii aşağı yukarı 35 yıldır da esnaflık olarak başladığımız sayıda bir KOSGEB olan bir işletmemiz var.
Yaklaşık 150 çalışan değil mi? Doğru hatırlıyorsam.
Tabii 140-150 arasında çalışanımız değişiyor. Zaten İstanbul'da eleman bulmakta sıkıntımız had safhada, herkes gibi bizde de var tabii.
Sizde de sıkıntı var. En azından burada iş arayanlara bir müjde de olsun ya bu sizden.
Yani evet, şimdi tabii biraz da KOBİ'lerin ciddi sorunları da var. Onları bir arada tartışırız. Yani Bursa'da doğduk. Bursa'dan evliyim ve iki çocuğum var. Bir kız, bir oğlan var.
Allah bağışlasın.
Torunlar var tabii. Hayat devam ediyor. Böyle yani bizim Bursa'daki yaşantımız bu. Beni Bursa'da tabii sanayi kesimi, biraz da küçük, orta ölçekli sanayicinin çoğu tanır.
O anlamda baktığımda Bursa'da eski bir sanayicisiniz. Aslında baktığında çıraklıktan başladığınız için şu an ustalığını ve patronluğu yapan bir şahıssınız bu anlamda.
Tabii yani, yok, o kadarını
Peki siyasete ilgi nereden başladı? Neden Büyük Birlik Partisi'ne aday oldunuz? İlk defa siyasete giriyorsun bildiğim kadarıyla.
Evet, ilk defa siyasete giriyoruz. Neden Büyük Birlik Partisi? Evet, bu sorularla dışarıda karşılaşıyoruz ama bizim tabii gençlik yıllarından beri çizgimiz belliydi.
Milliyetçi muhafazakar.
Milliyetçi muhafazakar olduğumuz için. Sonra rahmetli şehidimiz Muhsin Başkan'ın ayrıldıktan sonra 30 yıl olmuştur ve 30 yıldır o partiye gönülle dışarıdan destek veriyorduk.
Vefat ettikten sonra evet.
Böyle sorunlar çok had safhaya gelince biraz da KOBİ'lerin sorunları meclise taşıyabilmek adına en azından önerge verme şansı, ses getirebilmek adına milletvekiline aday olduk.
Sesli olabilmek adına.
Ve bunun da en iyi icra edeceğim konunun Büyük Birlik Partisi olduğunu gördüm. Zaten biliyordum. Araştırdığımız zaman da evet bir tane kural var, değişmiyor. Ya söz verirsek yaparız, yapamayacağımız işin sözünü de vermeyiz sloganı çok büyük bir etki oldu benim için. Hani siyasete girmek için de.
Nasip olursa milletimizin teveccühüyle biz bu konuyu Bursa gündeminden de taşıyacağız. Tabii Bursa'da çok sorunlar var. Biraz da KOSGEB'le ilgili, küçük esnafla ilgili, esnaf odalarıyla ilgili. Tabii bunları yatırım
Aslında bir sorun daha var. Sizin de tabii gündeme getirelim. Ben onu da gündeme geçen hafta içerisinde burada gündeme getirdim ama KOSGEB dediğiniz için küçük ölçekte, çünkü şehir içerisinde ben anlattığınız için yayından önce küçük balıktan başlayan bir hikayeniz var. Torna tezgahından başlayan ve şu an yaklaşık yakınınızda Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi'nde bir fabrikanız var.
doğrudur.
Orta ölçekli bir kendi sahibi. Ama onun öncesinde bu kirada bulduğunuz ve kendi mülkünüzü almak için bir Çataltepe'de oluşturduğunuz bir çalışma da vardı anlatırsam. Onda da herhalde istediğiniz sonucu alamadınız hala.
Evet, şimdi onunla ilgili biz tabii çok şey yaptık.
Yani o anlamda.
BESOB başkanımız olarak da söz verildi ve biz paralarımızı ödedik. Yani altyapı parası TOKİ yapacaktı.
Yani
Hatta o zaman belediye başkanı Recep Bey de çok üzerine durdu ve taahhütname aldılar bizden. Yani biz burayı çok kısa sürede bitireceğiz ve bitirdiğimiz zaman şehir merkezindeki iş yerlerinizi buraya taşıyacaksınız diye. Maalesef uzun bir zaman geçmesine rağmen hala bir altyapı çalışması bitti ama Arif Bey'in başkanlığı bırakırken büyük bir enkazla bunu bir kooperatif kurmuşlar.
üst yapıda bir şey yok.
Tabii bizim hani ilk baştan beri üye olduğumuz şeyde haberimiz yoktu. Bir kooperatif kurmuşlar. İçeriği nedir, nasıl değildir? 7 kişinin kurduğu bir kooperatif var. Hiçbir çalışmada yok. Bize de intikal eden hiçbir şey de yok. Yani şöyle diyeyim. Yani bir yazı yok, bir davet yok. Sonra biz buna karşılık, bunun sonra ben dava açtım. Şahsi dava açmaya gittim. Çünkü orada bayağı bir emek verdik. Hani bizi bırak, o kadar mağdur olan insanlar var ki
Yaklaşık 3000 esnaf değil mi? Doğru hatırlıyorsam.
en az 3000, 7000 başladı da 3000'e düştü.
2 milyon 800 bin metrekare yerden bahsediliyor toplamda.
Tabii çok büyük bir alan ve altyapısı bitti gibi bunun. Yani bakın öyle bir sahipsiz bırakıldı ki oraya yatırılan hani elektrik direkleri dahi şu anda yok, alınmış. Trafolar boşaltılmış. Yani bunların maliyetlerini kim ödeyecek? Sahipsiz bırakıldık. Yani bunun için bir dernek kurduk Çatsander diye. Aydın Bey de bu işe çok gönül vermiş.
Sayın Başkanı diyelim şu anki göre derneğin başkanı.
Evet, çok gönül vermiş. Ciddi manada emek sarf eden bir abimiz, bir kardeşimiz. Ama tabii bir neticeye ulaştıramıyoruz. Yani bunu dedim ki ya madem biz böyle şey yapacağız, bunu da meclise taşırız hiç değilse. Çünkü bu işte mağdur olan ama gerçekten çok mağdur olan. Yani şöyle düşünün. Kişi bileziklerini satmış, eşini kolundan almış, rahmetli olmuş, eşi mağdur, parasını alamıyor, oradan bir geliri yok. Hani işi var, işi taşıyacak diye bekleyen insanlar var. Ama maalesef bunu biz dernek olarak da Her platforma taşıyoruz. Taşıdık, bir neticeye ulaşamadık. Tabii
Ve en son baktığımızda inşallah diyorsun ki milletvekili olursa, milletvekili ya da partimizde kimde olursa bu konuyu da gündeme getireceğiz. En azından mağduriyetler varsa burada hiç kimse suçlamıyoruz ama mağduriyetin giderilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
giderilmesiyle ilgili en azından hiçbir şey yapamazsam meclise önerge veririz.
Yani bu anlamda baktığımızda çok çok önemli.
Evet.
Tabii baktığımızda Büyük Birlik Partisi'ne baktığımızda son Sayın Mustafa Destici Genel Başkan oldu. Bursa'da baktığımızda birbirinden değerli arkadaşlar var, değerli isimler var. Peki sahaya çıktığınızda tanınma nasıl? Yani halkın tepkisi nasıl bir tepkiyle karşılaşıyorsunuz? Halk size neler diyor, neler ifade ediyor ya da hangi sorunlardan? Evet, Cumhur İttifakı içerisindesin ama bu realite olan bir şey var. Şu an ekonomik anlamda herkesin yaşadığı bir sıkıntı var. Bunu iktidar partisi mensupları da aynı şekilde konuşuyor. Muhalefet partisi de. Bu anlamda neler söylüyor halk size Sayın Akyıldız?
Şimdi vatandaştan şunu gördük. Yani gerçekten ben kendi adıma çok bu kadar teveccüh beklemiyorduk. Öyle bir ilgi alaka var ki hani tabii bu ama şehit başkanımızın çok büyük etkisi var burada.
Allah rahmet eylesin diyelim tekrar.
Yani dik duruşunun, Mustafa Başkanımızın dik duruşunun ciddi bir teveccüh var. Yani o teveccühü sandığa yansıtabilirsek emin olun gerçek manada bir sürpriz yapacak potansiyel gözüküyor sahalarda.
Yani ciddi anlamda potansiyelden bahsediyor.
Ciddi manada bir potansiyel gözüküyor. Yani insanları hakikat ciddi bir arayış var, ciddi bir ihtiyaç var. Malum zaten ekonomik sıkıntı var. Ama biz tabii diyoruz ki biz icra makamı değiliz ama Sayın Cumhurbaşkanımızla ittifak içine girdiğimiz için biz Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasındayız. Dik durmak için de milletvekilliğine de biz kendimize oy istiyoruz. Yani Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oy istiyoruz. Kendimize de milletvekilliği için Büyük Birlik Partisi.
Bir oy Cumhurbaşkanımıza, bir oy bize kendimize diyorsunuz yani bu anlamda.
Aynen öyle diyoruz. Çünkü bakın hani burada Sayın Destici'nin de gösterdiği büyük bir teveccüh var. Yani Büyük Birlik Partisi olarak seçime girmek, siz de biliyorsunuz, iyi bir deneyim, iyi bir tecrübe.
Tabii. En azından halktaki karşını öğrenme adına.
Tabii iyi bir saha araştırması. Yani tabii ki yapılan istatistiklerde bunları çok net gösteriyor zaten. Sayın Başkanımızın bize söylediği de yani siz saha inin, rahat olun, halkın teveccühüne güvenin. Ve bu size şeyi getirecek, iyi bir başarı getirecek diyor Sayın Mustafa Destici, Sayın Başkanımız. Bunu özellikle üzerine basa basa anlattı defalarca. Ve biz de bunu gerçekten sahada görüyoruz. Yani şöyle görüyoruz. Evet, insanlar gittiğin zaman, anlattığın zaman şunu söyleyebiliyorlar. Evet, zaten hani gönlümüz sizinle. Madem baraj yok. Bir de bu seçimde 30 yıldır Büyük Birlik Partisi kurulduğundan beri ilk defa baraj yok. Hani biliyorsunuz 150 baraj var ama ittifakın içindeki partiler geçtiği için
Toplam %7 geçtiği zaman bu sorun hallolmuş oluyor.
o kalıyor. Yani oyumuz boşa gitmez. Yani bu seçimde herkes gönlündeki partiye oy versin. Oy verdiği partide kalacaktır oylar. Yani başka bir partinin şeyine gitmeyecek. Ve bu çok önemli. Yani biz bunu anlatmaya çalışıyoruz vatandaşlarımıza. Vatandaşlarımız ya öyle miydi? Yani hala şey yapılmamış. Ama gerçek manada beklenti çok yüksek. Yani biz de sahada olduğumuz sürece beklentimiz çok yüksek. Arkadaşlar sahalarda haldır haldır, sokak sokak, kapı kapı dolaşıyoruz.
Bu anlamda sıkılmadık yeri çalınmadı, kapı bırakmıyoruz diyorsunuz yani.
Aynen öyle. Yani en ücra köşeden en şeye kadar. Yani mesela şimdi şöyle düşünün. Bütün o Orhaneli köyleri dahil yani yukarıdan Harmancı'nın aşağı bir halkla iç içeyiz. İnşallah iyi bir sonuç alacağız. Ve bunu da mecliste hiç değilse diyoruz ki bir grup kuralım. Bari bizi bir grup olarak görün. Yani neler yapabiliyoruz parti olarak. Bizim bir tane ülkemiz var. O da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığı ve bütünlüğüdür yani.
İlelebet payda kalması tabii ki.
Evet, yani biz tabii biliyorsunuz zaten çizgide belli. Muhafazakar bir partiyiz. Bunun içinde yani nasıl anlatayım?
O milliyetçi muhafazakar çizgiyi koruyarak tamam mı? Bir ayağımız Türkiye Cumhuriyeti, bir ayağımız da Türk dünyası diyorsunuz yani.
Tabii canım, zaten o hani bizim vazgeçilmez parçamız. Yani ette tırnak gibiyiz aslında. Ayrılma şansımız yok ama yani Balkanlardan şeye kadar tut.
O anlamda mı? Adetten Çin Seddi'ne kadar diyorsunuz.
Yani o kadar tabii çok büyük hedef ama gerçek bu. İnşallah Mevlam bunları bize nasip edecek. Bunu sağlayacağız.
Bence çok önemli bu anlamda gittiniz, ifade ettiğiniz şeyler. Tabii ki baktığımda Bursa'ya baktığımda yavaş yavaş sahaya giriyoruz. Dün baktım işte zaman zaman yerine girmeden önce iyi şeylerinizi takip ettim, çalışmanızı takip ettim. İşte dün Aptal demiştim. Ondan önceki işte seçim dosyası açılışları var. Farklı ortamlar içerisinde var. Geçen gün işçilerle beraber olmuşsunuz. Sanayici olarak kahvaltı yapmışsınız. Orada çok şey, çok güzel, önemli var. Dün bir de aynı zamanda 1 Mayıs Emekçi Günü, Emekçi Günü hatta orada kullanmış ifade şey var. Çok güzel bir var. Hazreti Peygamber Efendimiz hadisini vermişsiniz. İşçinin en güzel tarafı alın teri kurumadan hakkını vermek bu anlamda. Peki bir iş adamı olarak bu sürece nasıl bakıyorsunuz? İşçilerle ilgili yaşanılan süreç ekonomik anlamda sıkıntı var mı? Bir de o gözle bakmak istiyorum ben özellikle çünkü.
Şimdi tabii sıkıntı var. Yok dersek yalan söylemiş oluruz. Ama sıkıntı genelde var. Yani Türkiye'de var. İşte bu pandeminin getirdiği şeyler, uluslararası sıkıntıların verdiği Yoğunluklar. Hani bunlar üste gelince petrol artışları falan tabii yani bu o kadar şey değil ama bizim netice itibariyle şartları iyileştirmek için elimizden geleni bizzat ben şahsi adıma çalışanlarım üzerinde bunu çok uygulamaya gayret ediyorum. Yani ciddi fedakarlıklar yaparak uygulamaya gayret ediyoruz. Ama Allah'ın izniyle inşallah bu girdaptan da çıkacak. Sayın Recep Bey'in de ciddi gayretleriyle inşallah mecliste bizim ona vereceğimiz ciddi desteklerle bu ülkeyi, bu şeyi aşacak.
Diyorsun Sayın Cumhurbaşkanımıza vereceğimiz desteklerle beraber kendi Cumhurbaşkanı bize meclis olarak gerekli destekler vererek bu girdaptan hep beraber çıkacağız şeklinde bir ifade kullanıyorsun.
Allah'ın izniyle inşallah.
Çünkü yaşanan bir pandemi var diyorsun. Pandeminin etkileri, tedarik sonunda yaşanan sıkıntılar var.
Tabii çok,
Kimileri bunu belki gerçekten kısmı tedarikte ama kimileri de gerçekten Türkiye üzerinde oyun oynamaya çalışan bir kesimde var diye anladığım kadarıyla öyle bir ifade kullanıyorsunuz herhalde zannedersem.
tabii o biraz da gıda sektöründe çok fazla oldu artık. Yani zaten bütün basında ayyukaya çıkmış vaziyette.
Evet.
Ama ben inanıyorum ki biz millet olarak bu zor günleri de aşacağız. İyi ve refah günler bizi bekliyoruz.
Yani bence çok çok önemli. Aslında biraz da şu var. Bursa deyince aklımıza geldi. Herkesin ortak çimentosu var. Bursa'da tamam baktığımızda geçen gün zannedersem pazar ziyareti yaptınız. Pazar ziyaretinde Sayın
Ekrem Başkanım.
Ekrem Başkan'la beraber yaptıktan sonra yine aşağıdaki mahalle ziyareti yaptık. Orada da hep gelen soru Bursaspor. Bize de burada seyircilerden soru geliyor. Bursaspor ne olacak? Yani siz de bir Bursaspor taraftarısınız, onu bildiğim için söylüyorum yani.
Şimdi evet Bursaspor, zaten ben Bursaspor kongre üyesiyim kendim.
Aynı o.
Evet tabii elimizden geldiği kadar destek veriyoruz ama bir de bizim Ekrem Başkan'ın bir açıklaması oldu. Bugün akşam da nasip olursa saat 6 gibi Bursaspor Kulübü'ne ziyarete gidiyoruz. Ve orada elimizden geldiği desteği sağlayacağımızı söz verdi. Ve hatta Ekrem Başkan şöyle dedi ki milletvekili seçildiğimde aldığım ilk maaşı Bursaspor'a bağışlayacağım dedi.
Bu diğer milletvekillerine örnek olur yani en azından yani diğer siyasi partiler seçilirlerse.
Yani tabii yani evet Bursa'nın tabii sıkıntısı mesela çok iyi biliyoruz. Ne var? Bir yolumuz yok. Doğru dürüst buradan bir şehir merkezine gitmek
Tek yol var, alternatif yol yok.
alternatif yol yok. Yani bunun dünyada çok örnekleri var ama inşallah yani biz bunların biliyoruz aslında projeler de hazır daha önceden de ama nasip olmadı. Halkımız bize yani bir yol açsın, ondan sonrasını görsünler diyoruz.
Hayır, aslında şunu ifade ediyoruz.
Bizi izlemeye devam edin diyor yani.
Evet, biz bu seçimlerde sandıklardan eğer partinin logosu olan gülleri çıkartırsanız biz de onlara çok daha güzel günler vaat ediyoruz. Bu anlamda böyle bir ilk taahhüdünüz oluyor. Bursaspor'la ilgili taahhüt zaten Sayın vermişti. Peki ben size şunu söyleyeyim. Siz milletvekili seçilirseniz ilk Bursa ile ilgili yapmak istediğiniz çalışma nedir? Ekrem Alfat da bugünün açıklaması ya da kentsel dönüşüm projesi demiş. Sizin böyle bir hedefiniz, ne hedefiniz vardır?
Tabii zaten aynı projeler ortada. Kentsel dönüşüm çok öncelikli bir sorun Bursa için.
İkinci sorun da Bursa'nın mesela kanayan yarası Ankara-İzmir yolu, onu bir üstten alttan bir geçişler sağlanması lazım. Heykel aynı şekilde aşağı inmesi lazım. Tabii bu toplu konutla hani imar barışıyla insanların yeniden konutların yapılmasıyla oluşacak olan alanlarda iyi bir şehir planlamasıyla geniş refah yollar, daha doğrusu bol yeşilli bir Bursa. Yani biz eskiden Yeşil Bursa diyorlardı biz çocukken Bursa için. Emeklilik cenneti diyorlardı ama Bursa'da yeşile hasret kaldık.
Yani bu anlamda yeşili tekrar kazandırmak boynumuzun borcu olsun diyorsunuz. Bu anlamda baktığımızda tabii ki. Şimdi Ekrem Alfatlı'nın İstanbul Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Bursa'da ekran yüzü aynı zamanda baktığında kendisi hem ulusal hem yerel kanal çok fazla gördüğünüz bir isim. Onun her zaman şu ifadesi vardı geçen gün. Biz her iki bölgeden birer milletvekili çıkaracağımıza inancımız tam ama en son havaya gördükten sonra bu sayının daha da artacağı şekilde beyanlar olmaya başladı. Bu konuda siz neler ifade etmek istiyorsunuz?
Doğrudur. Bakın ben size söyledim. Ben hani bu konuda ben Ekrem Başkan'a çok iddialı konuşuyorum ama bana diyor sen hani çok iddialısın. Gördüğümü söylüyorum ben. Yani sahada gördüğümüzde biz yani emin olun ciddi bir patlama.
Ya bize dokunan insan, bize dokunan insanlardan diyorsunuz.
Hani şimdi sayı söylersem biraz şey olur ama yani bakın ciddi bir
Bu sandıklar sürprize gebe diyorsunuz yani anladım.
yani ciddi bir sayı çıkaracağımızdan eminim yani Allah nasip ederse inşallah. Yani bize gösterilen teveccühün %80'ini sandığa yansıtabilirsek emin olun ciddi manada bir şey yapabileceğiz yani.
Yani şey diyorsun şu an seçmen gerçekten siyaset yapmıyorsa bize bir karşı samimi ise biz yani bu işi bitirdik diyorsunuz yani anladığım kadarıyla.
Aynen öyle yani ve Bursa Büyük Birliği konuşacak.
Yani bu anlamda baktığımızda çok çok önemli diyorsunuz. Peki bundan sonra süreç içerisinde yani milletvekili oldunuz veya seçilemediniz. Siyaset biliyorsunuz siyasete giriş vardır, çıkış yoktur. Hedefleriniz neler olacak?
Evet,
Yani böyle bir, çünkü ben her zaman diyorum siyasetin girişi vardır tüm siyasetçiler için. Çıkışı olmayan bir nokta, tamam mı? Herkes milletvekili olmaya odaklanmış ama her zaman siz realist bir insansanız bir de o olmadığı varsayımda çünkü Bursa'da yaşam devam edecek.
biliyorsunuz hani milletvekili
Bursa'nın sorununa karşı Kemal Akyıldız adaylığı dönemindeki duyarlı aynı şekilde devam ettirecek mi?
tabii bakın 11 ay sonra da belediye seçimleri var Bursa'da. Türkiye'de var daha doğrusu. Yani biz siyasete ille milletvekili olacağız diye değil. Sesimizi duyuralım, sahada olalım. Bizi tanıyanlar neler yapmak istediğimizi öğrensinler. Anlatalım. Nasip olur da Ankara'ya gidersek, giden arkadaşlarımızla orada neler yapabileceğimizi herkese anlatıp ama biz bundan sonraki aşamada Bursa'ya daha iyi hizmet edebilmek için slogan ne?
Allah nasip ederse.
Hani Büyük Türkiye için ama önce Bursa. Bakın Bursa'nın 20 tane milletvekili var.
Evet.
Ama Bursa 20 tane milletvekili birlik olup Bursa için yapılanları çok böyle hani benim parmağını geçmez. Evet belediyeler, yerel yönetimler çok gayret ediyor ama biraz daha Bursa olmalı.
Onun için biz Bursa için varız. Tabii önce Türkiye için varız. Ama Bursa için elin altına taşımızı sokacak şekilde hani şeyin biraz şey olacak ama kefeni cebinde hani <laughs> gezen kişileriz.
Evet.
Öyle düşünüyorum.
Yani biz başımızı, kellemizi koltuğumuzun altına alıp Bursa için canımızı feda etmeye hazırız diyorsunuz bu anlamda.
Evet.
Çok çok önemli bir ifade kullandınız aslında baktığımızda. Tabii Bursa'nın aslında kanayan yaraları da var. Kanayan yaraları az önce bahsettiniz. Ulaşım, Sayın Belediye Başkanı aynı şekilde ulaşım Bursa'dan çıkılmaz bir sorun içerisine geliyor ama Bursa bir yandan da ben buradan bir şey gündeme getirip siz de sanayici olursunuz, sizin de gündeme getireceğini tahmin ediyorum. Milli Otomobilimiz Merkezi, Otomotiv Merkezi TOGG baktığımızda yine keza çalıştığınız kurumlar açısından baktığımızda hafif raylı sistemlerde Bursa son yıllarda önemli bir aşama kat etti. Kendi tramvayı kendisi yapıyor bu anlamda baktığımızda. Ama Bursa'da yaşanan bir sıkıntı da var. Bursa'da yapılan TOGG'un bazı malzemeleri daha henüz herhalde bizim ara sanayicimize ulaşmıyor, almıyorlar. Bu konuda bir milletvekili adayı olarak neler ifade etmek istersiniz?
Şimdi bakın öyle bir şey yok. Yani Bursa'daki otomotiv yan sanayi ciddi manada TOGG'a çalışıyor.
Çalışıyor mu şu an?
Çok ciddi çalışıyor ama tabii bakın şu anda ortak global bir ortadasınız. Bir maliyet hesabı yapmanız lazım ve rekabetçi bir ortamda olmanız lazım. Yani TOGG'un Bursa'ya kattığı ve uzun vadede katacağı çok şey var. Şu anda Bursa'nın ciddi firmaları TOGG'a 24 saat üretim yapıyorlar. Bakın yani
Evet.
hiç yani bu kadar çabuk. Zaten o TOGG bir şey oldu. Fabrikanın kurulması bile çok hızlı bir şeydi. İnşallah yerli milli arabamızı biz 60 yılından sonra ilk defa kendi adıma çok gurur duyuyorum ben.
Kendinize sipariş verdiniz değil mi zannedersem herhalde?
Evet.
Kendiniz de herhalde zannedersem milli arabadan almak için kuyruğa girenler
Yok, ilk çıktığı gün yazıldım ama kura çıkmadı.
çıkmadı bu kura.
Sayın Bakan'ın dediği gibi yani biz de yazıldık, bize de çıkmadı.
Evet.
Ama nasibimiz varsa kullanacağız, şey yapacağız. Ama gerçekten evet bazı sıkıntılar var. Mesela şimdi söylenti çok. İşte kalıpları oraya verdiler, buraya verdiler ama çok hızlı bir şekilde de üretim çeşidine girmesi gerekiyor. Yani şimdi ticari rekabet çok farklı bir şey.
Aynen diyorsunuz ya.
Yani hem ucuza mal edeceksiniz, hem çok seri üreteceksiniz, bir de kısa zamanda üreteceksiniz. Hani biliyorsunuz şu anda fabrika yok diyen insanlar da var. Tabii ki o ayrı bir konu ama TOGG Bursa sanayisi için çok büyük bir nimet bana göre.
Bu anlamda aslında şunu az önce bir ifade kullandım. Bence onun da olması gerekiyor. Aslında biz sanayimizi gerekirse yurt dışına taşımalıyız. Sanayi fabrikalarımızı. Neden? Çünkü rekabetçi güç. Belki Türkiye'de iş gücü anlamında belki yeterli rekabet ortamı olmuyorsa o zaman gidip X yere ülkeye taşıyıp fabrikamızı taşıyarak oradan belki kendi yine aynı üretim yapabiliriz. Aynı şu an birçok Avrupa kökenli firma Çin'de üretim yaptığı gibi değil mi? Doğru.
Tabii bütün dünya, yani diyorlar dünya globalleşti, dünya küçüldü artık.
Yani burada tabii ülkenin değişik teşvikleri de var. Yani kendi ülkemizde de var ama önemli olan mamul üretebilmek. Yani bugün dünyanın birçok ülkesi kendi ülkesinde üretim yapmıyor.
Bence bu anlamda önemli bir şey söylüyorsunuz. Bir de yarın zannedersem seçim bürosu açılışı var. Davetiye verdiğinizi söylüyorum.
Evet, yarın Balıklı, Küçük Balıklı Mahallesi'ndeyiz.
Onunla ilgili vatandaşlarımıza bir şey ifade etmek istiyorum.
Merkezdeyiz.
Tam parkın oradasınız yani.
Bütün parkın oradayız. Eski ilkokulun olduğu yerdeyiz. Bütün halkımızı bekliyoruz. İnşallah Ekrem Başkanımız da orada olacak. Sayın Genel Başkan Yardımcımız orada olacak. Ve birçok misafirlerimiz de var.
Milletvekili adayı arkadaşlarınız olacak zannedersem.
Herkesi orada görmekten onur duyuyoruz. Ve gelip görsünler, bizi tanısınlar istiyoruz. Yani insanlar
En azından kafası takılanlar size bir vesileye ulaşsınlar yani diyorsunuz yani.
ulaşsınlar ki biz de soruları çözelim, kendimizi anlatalım. Ulaşamadığımız kesimlerde ulaşmış oluruz.
Bence son olarak neler ifade etmek istersiniz? Yavaş yavaş programı beraber kapatalım. Yaklaşık bir yarım saatlik süre oluyor.
Şimdi
Veya aklınıza takıldığı bir şey varsa onları da paylaşmak size.
bu seçimler, evet, algı olarak çok şey, Mevlam ülkemize, vatanımıza sağlıklı, doğru bir seçimde iyi bir seçim yapılması sağlayıp ülkemizin birlik, beraberliği ve refah seviyesini kalkınacak projelerle destek olsunlar, arkasında dursunlar ve biz de ve milletvekili meclise giren yönetici arkadaşlar da bu iş için çalışsınlar. Ama bizim öncelik derdimiz Bursa ve Bursa'da yaşadığımız için Bursa diyoruz. Sonra hani
Ben aslında bir şey öneri katayım. Bu dönem bunu başaramadılar. Bursa'dan seçilen 20 milletvekili. Hiçbiri aynı masa toplantı yapamadılar. Aynı yerde göremedik. İnşallah yeni dönemde sizlerin önderliğinde bu gerçekleşme hangi siyasi partiden olursa olsun ama ortak menfaat olursa olsun 20 milletvekili aynı masada bulasın.
bizde şey yok yani, önemli olan biz Bursa'dayız. Bursa milletvekillerini bir masada toplayıp Bursa'nın sorunlarını tartışmak için biz hazırız.
Bence çok çok önemli bir şey ifade etti. Çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki seçim süresi sizlere başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah başka bir programda yine ağırlamak isteriz inşallah.
Sağ olun. İnşallah sağ olun. İyi çalışmalar.
Evet sevgili seyirciler, bir program daha sonuna geldik. Yarın tekrar aday masasında buluşmak üzere. Hoşça kalın, iyi günler.